İşte bir sabah uyandığımda, Çav bella, çav bella, çav bella, çav, çav, çav. Elleri bağlanmış bulduğum yurdumu, Her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış bulduğum yurdumu, Her yanı işgal altında. Sen ey partizan beni de götür, Çav bella, çav bella, çav bella, çav, çav, çav. Beni de götür dağlarınıza, Dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, Dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca, Çav bella, çav bella, çav bella, çav, çav, çav. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek, Çav bella, çav bella, çav bella, çav, çav, çav. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.